Alpler! Nizam alın! Hoş geldiniz sultanım.
Hoş bulduk Osman Bey.
Hoş geldiniz sultanım.
Hoş bulduk Şeyh Hazretleri. Osman Bey ordusunu sizinle tezyin etmiş.
Estağfurullah sultanım. Ellerimiz pusat çalmakta zayıf düşse de gayrı, kabul buyurulursa dualarımızla.
Sizin dahi cümle erenlerin duası en muhkem zırhımızdır.
Estağfurullah.
Beledimden ahvalinizi dinledim. Allah'ın izniyle galebe çalacağız.
İnşallah sultanım. La galibe illallah. Buyurasınız.
Neden? Destek birliği ve mühimmat geldi mi?
Sağ salim. Emrettiğiniz gibi cendere yolundan geldik. Köylüler de arkadan atlarla erzak getiriyorlar.
Köylülere güvenmeyin. Karargaha girmesinler.
Efendim, Sultan ordusuyla birlikte karargaha girdi.
Gel bakalım Sultan Mesut.
Bizans karargahı Çarıklı Tepe'nin ardında olacak. Bizans ordusu da Cenk meydanına işte bu yoldan gelecek. Cenk meydanı ise işte burası olacak.
Beni endişelendiren Bizans'tan imparatorun gönderdiği mühimmat. İmparator Dukas'ta gönderdiği orduyu fazlasıyla ikame etmiş olmalı.
Bizans karargahına gidecek mühimmatı ele geçirdik sultanım. Merak etmeyesiniz.
Nasıl?
Ordugaha giden bütün yolları denetledik. Yerlerini tespit edip pusatlarımızla birlikte hallettik.
Allah senden razı olsun Osman Bey. Bizi büyük bir beladan kurtardı.
Eyvallah sultanım. Eyvallah, var olasınız. Lakin bilirim ki Nikola mühimmatı tek bir birlikle yollamayacak kadar akıllıdır.
Sultanım, yine de büyük bir darbe vurduk.
O vakit bana düşman hakkında bildiğin malumatları anlatasın Osman Bey.
Bizans ordusu iki birlikten oluşur. Makedonya'dan gelen Dukas'ın ordusu ve Nikola ile Tekfurların topladığı piyade birliği.
Kalp Yarısı ATV'de.